Seni birine benzetiyor gibiyim. Bir filmde izlemiştim. Adam kızın tüm aşkına, sıcaklığına, yakınlığına rağmen ansızın çekip gidiyor. Ortada bırakıyor kızı. Aşık olmayı göze alamıyor belli ki. Gidip ıssızlıklara sığınıyor.
O ıssız adam muhabbeti bize ters. Sevmesini bilmeyene, sıkılınca çekip gidene, zoru görünce kaçana, daldan dala uçana adam denmez. Olsa olsa oğlan denir. Issız oğlan. Bu da Deli Dumru'nun mezhebine uymaz. Çünkü sevda gelince başa, kıvırmak artık boşa. Hiç durma, git peşinden koşa koşa.
Hadi ben dert keder içinde yazdım, anlamadın sen. Anlamanı da bekleyen bir çocuktum ben eskiden. Bırak gitsinler, bırak gitsinler. Sen ve sen gibi çok gördüm, anladın mı sen? Eskilere bir dön, tamam mı? Benden ahmak olanı yok.
Cebimi o zıkkım boşalttı sanma benim karım tok.
Sana karım demek istedim,
kardan adam yapardık. Hayallerimi yıkıp gittin, oysa ki hiç kızmadım. Ben her günde isyan ettim, gözlerim hep kırmızı. Ben ellerimi tuttum sandım alın yazısı. Hani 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 bitmiyor bu haniler. Bitti işte sevdası, kendisi bir yalancı.
Bir de diyor, bir de diyor helal etsen hakkını. Ben de dedim, ben de dedim helal etmem hakkımı. Ben böyle miydim eskiden, duman ne bilmeyen? Senin yüzünden, evet kadın bir senin yüzünden. Sayfalarca söz yazan parmaklarımın hakkını, yıllardır ağlayan bu gözlerimin hakkını, duman deyip pert olan bu ciğerlerin hakkını.
Şimdi hakkı helal et diyorsun, neyin hakkını?
Geldi zaman geçti zaman, bak bu yaşım çift iki.
21 biter evet, şimdi ise 22.
Bir zamanlar hatırladım, yakıp gitti kalbimi. Bir zamanlar işte eskidendi, çok eskidendi.
Şimdilerde büyüdüm, arabeskin adamı diyorlar. Zero başkan deyip elimden öpüyorlar. Fotoğraf çekip yetmiyor, imzamı istiyorlar. Seni sevmek yetmiyor, sen idamı istedin. Ben hayatı anladım, okul yolunda git gel. Ben hayatı anladım, vatan yolunda bekle. Ben hayatı anladım, Arjantin'imde üfle.
Ben bir seni anlamadım, niye geldin kalbime? Sen bilir misin? Kışın soğuklarında, parmak uçların dahi donarken, umutsuzca, bir umut bile yokken onu beklemek. Sen bilir misin? Şafağı gün gün sayarken, bitecek, bir gün kavuşacağım diyerek tezkereyi beklemek. Ve sen bilir misin?
Karanlık bir oda, sağımda solumda mumlar, yanımda yine kardeşler. Odam duman altı, gözlerim kan çanağı. Ölmüşüm, ölmüşüm, bitmişim ben. Sen şunu da sakın ola unutma. Eskiden benim geleceğimdin. Şimdi artık geçmişim oldun. Geçmişim oldun.
Gittiğim her memlekette okumuştum bu parçayı. Çok eskiden yazmıştım. Mikrofon başında söylemek istedim. Yine Babacan'dayız. Ben İsyankar 26. İsyankarcılara selam olsun Arjantin'den. Special for Tolga Yılmaz ve Serseri Bela. Hadi baba.